Bu kırk dakikayı değerlendirmeniz adına bir avantaj oyunumuz var. Evet, Tuğba'nın size soracağı beş sorudan üçüne doğru cevap veren yarışmacımız bu avantajın sahibi olacak. Ama bakalım avantajımız neymiş?
Üç, iki, bir, kaldırdık.
iki, bir.
Wow!
<laughs>
İşte karşımızda tavuklar.
Eyvahlar olsun.
Ama biri maşallah büyük, bütün bir tavuk, tam tavuk.
Evet, karşınızda bir bütün, bir de hazır tavuk göğsü var.
Evet.
Eminim ki tahmin ediyorsunuzdur.
Evet.
Avantajı kazanan kişi hazır tavuk göğsünü alacak.
Hmm.
Kaybeden kişi ise bütün bir tavuğu tezgahında bulacak arkadaşlar.
Eyvahlar olsun. <chuckles>
Kendileri mi parçalayacaklar şimdi?
Evet.
Göğsü çıkartacaklar.
Evet, göğsü çıkartıp açmaları gerekiyor.
Oo.
Bu yaklaşık tabii ki de sizin hızınıza bağlı olarak üç ile beş dakika arası bir avantaj demek.
Zaman kazandı.
Tabii ki de oyunu kazandırmaz ama sizi bir adım öne taşıyacaktır.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, eee, bugüne kadar böyle bir bütün tavukla hiç olmadı.
İlişkin olmadı. Dokunmadım bile kendisine.
Dokundum, dokundum, sadece dokundum.
Hı hı.
O kadar mı? Ya şu yemek...
Sadece temasınız var tavukla.
Aynen öyle.
Bayağı içlendi.
Anladım.
Eylem sen?
Benim her türlü etle münasebetim var. Kurbanda bütün etleri ben doğrarım.
Öyle mi?
Oo, çok avantaj.
Ciddi bir avantaj.
Rahatlıkla göğsü çıkartabilirsin yani oradan.
E, çıkarırız.
O zaman Emel Hanım'ın kazanması
Hallederiz.
Soruları bilmesi lazım.
gereken bir oyunumuz var önümüzde.
Kesinlikle.
Soruları da merak ediyorsunuzdur. Ben de merak ediyorum. Çünkü soruları ben de almadım.
Ben de merak ediyorum.
Peki hazırsanız ilk sorumuzla başlıyorum. Ee, ilk sorumuz Türkiye sınırlarında. Bakalım. Ay Emel çok heyecanlı görünüyorsun. <laughs> Emel hiç beklemediğin yerden gelebilir bunlar. Tavuk da kırmayı bilmiyorsun, göğüs de çıkarmayı bilmiyorsun. Halin nicedir Emel? Ne olacak?
İki kız çocuğum var. Çok şükür onları büyüttüm. Demek ki besleyebiliyorum bir şekilde.
Ama çok şanslısın ki Serhat Şef burada. Çok sıkışan birisi olursa, sıkıntılı bir durum olursa tabii ki yardımcı olacak.
Tabii ki.
Fakat geçtiğimiz bölümleri izlemiş olsaydınız Masterclass'ta bir tavuk çıkarma çalışmamız vardı değil mi şefim?
Onları kaçırmışlar belli ki.
Bak işte o bölümleri izlemiş olsalardı bugün bu hiçbirisi için sorun olmayacaktı. <laughs> Ve ilk sorum geliyor. Ankara'da yapılan dünyanın en büyük omletinde kaç adet yumurta kullanılmıştır?
En büyük omlet.
Bakın bu dünyanın en büyük omleti hanımlar. Hemen böyle çok hızlı düşünüyorsunuz. Evdeki omletleri baz almayın lütfen.
Milyonlara mı çıkayım?
Yani dünyadaki en büyük omletten bahsediyoruz.
<chuckles>
Evinizde yaptığınız on sekiz yumurtalı omletlerle karşı şey yapmayın, karıştırmayın.
Dünyanın en büyük omleti.
Tamam, dünya. Bence uçtum ya.
Dünya.
Dünya
Dünya bir sıfır daha ekle.
Ra-
maksimum sekiz
<chuckles>
hani Ramazan Ramazan yemeği, iftar falan değil.
kişilik omlet yapıyormuş.
Dünya. Rekor.
Başına sonuna <chuckles> sonuna bir sıfır.
Emel,
Daha büyük bir omlet yok dünyada.
sen en fazla kaç kişilik, en fazla kaç kişilik bir omlet yaptın?
En fazla altı.
En fazla.
Bir sıfır ekleyeyim o zaman.
Aa, çok az ya. Omletler bayağı küçük sizde.
Buradan da ne kadar çok misafir ağırladığım.
Yumurta sevmiyor musunuz siz?
Ben çok severim.
Ben hiç işim olmaz.
Ama yani hep normal sayılarda, hani iki, çocuklar bazen yiyor, bazen yemiyor.
Tarzım değil. <chuckles>
İşte ben rejim yaptığımda iki tane yiyorum. Normalde bir.
Evet, misafir ağırlamayı pek sevmeyen Emel Hanım'ın yaptığı bugüne kadar en büyük omlet altı kişilik şefim.
A, buradan duyurmak da güzel oldu.
Evet, bakalım, çok merak ediyorum.
<laughs>
Cevapları çok merak ediyorum. Bir tarafta yumurta sevmeyen Eylem, bir tarafta misafir ağırlamayı sevmeyen Emel neler yazdılar?
Tamam, ben hazırım, evet. Yalnız programın başından beri çok ne güzel yönlerim ortaya çıkıyor.
Tabii tabii, en güzel taraflarını bugün burada ortaya çıkartacağız.
Aynen öyle.
Evet hanımlar, gördüm ki yazmışsınız. Aynı anda kameraya doğru çeviriyoruz. Bakalım cevaplar ne çıktı? Ne? Ne çıktı?
yirmi üç bin dört yüz.
A!
Emel Hanım o on milyon mu?
O bir mi, ne kaç milyon o?
Onun sıfırla.
E, siz çok çok dedikçe sıfır ekledim.
on milyon yumurtalı bir omlet geldi bu masadan. Evet, o zaman e, sevgili yarışmacılarımızın tahtaları açık. Sevgili izleyicilerimiz cevapları görüyorlar. Ben doğru cevabı söylüyorum. E, tam yüz on bin on adet yumurtalı bir omlet yapılmış. Dünyanın
Ben daha yakın olduğum için bence.
Bir dakika, yüz kaç?
<chuckles>
Yüz on.
yüz, yüz on bin on adet.
Şu ondan onu çıkar. Sen tamam, sen kazan.
Ben <laughs>
yüz on bin on adetle, evet.
Tamam, ikinci soruya geçelim.
Eylem, Eylem birinci sorunun kazananı oldu.
Canım geçmiş olsun. <chuckles> Teşekkür ediyorum efendim.
Tebrikler Eylemciğim.
Nicelerini diliyorum.
Şu anda durumumuz bir sıfır.
<chuckles> Hadi bakalım.
Eylem önde gidiyor. Emel'cim dur ya, dört soru var.
Evet dur daha. Bilenme dur sakin.
Emel'cim sen modunu düşürecek bir yarışmacı değilsin.
<chuckles> Hiç.
Asla. Ya da yani onu <chuckles>
Hiç umut. Tamam. Şimdi ikinci soruyla inşallah toparlayacağız. Bakalım.
Evet, hadi.
Hazır mısınız?
Çok hazırım ben.
Peki, doğum yapan en kilolu kadın sizce doğuma girdiğinde kaç kiloydu?
Şimdi ben seksenle girdim.
Kendinden hesap etme. <chuckles> En kilolu.
Yani max ne olur onu hesaplıyorum şu anda.
Emel sen kaç kiloydun?
Alt, altmış bedenden başla.
Ben seksenle girdim.
seksen kaç kilo almıştın?
Aynen. Ee, normalde benim olurum altmış üç falan. Şu anda da o kilodayım. seksenle girdim.
on yedi kilo kadar aldım.
Evet, şimdi maksimum düşünelim. Maksimum en fazla bugüne kadar mı?
Bunlar hep enler, evet.
Artık cevaplarımızı döndürelim seyircilerimize doğru.
Bir, iki, üç.
Hadi döndürün. Kaç?
iki yüz yetmişe
iki yüz yetmiş
iki yüz yetmiş.
yüz elli.
Bir dakika, iki yüz yetmiş kilo
O insan değil ama.
kiloyla doğuma girdi. E, çok kilo, obez olduğunu düşün. dört yüz beş yüz doğuruyor.
olabilir. yüz elli kiloyla mı girdi doğuma?
Evet.
yüz elli çok.
Evet. Emel'cim senin de gerçekten Ee, biraz önce on milyon, şimdi yüz elli. Zannediyorum biraz korkmuş olacaksın ki içine kaçtın rakamlarda.
Evet, dedim ki, eee, ayağımı yorgana, ııı, göre uzatayım dedim.
Fark ettim onu. Fark ettim onu. Bakalım başarabildik mi?
Evet.
Haydi bakalım.
Evet hanımlar, en, e, doğuma en kilolu giren hanımefendi tam iki yüz kırk bir kiloymuş.
Ya, bir alkış alabilir miyim?
Ve kazanan Eylem. Ne oluyor yahu?
<chuckles> Emel'cim alkışlaman gerekiyor tatlım.
Gerçekten bayağı yaklaştınız ama.
İyi de sen ama yani daha önce yapmışsın lütfen ya.
<chuckles> Ne alakası var yahu?
Ve hanımlar son soru Emel'cim.
Son soru olmayabilir.
Olmayabilir.
İnşallah, inşallah son soru değildir Emel'cim.
Olabilir.
Yakaladım, evet.
Emel hadi artık yakala.
Hı.
Rakibini yakala ve al maçı diyeceğim ama yani Eylem o kadar mantıklı çıkarımlar yapıyor ki, o kadar müthiş, müthiş rakamlar veriyor ki şaşkınlık içindeyim.
<laughs> Ama bu durumda ben mantıksız oluyorum.
Seni tebrik ediyorum. Bravo Eylem.
Balık burcuyum.
Evet, şimdi soruyu okuyorum. Mısır'da bulunan Keops piramitinin günümüzdeki yaklaşık yüksekliği ne kadardır?
İşte burada.
Mısır'daki piramitlerden bahsediyoruz hanımlar. Yaklaşık bir yükseklik istiyoruz sizden.
Ortalama bir yükseklik, eee, ipucu verseniz şöyle biz de oradan yürüsek.
Evet, evet. Öyle ipuçları veremiyoruz maalesef.
Kilometre yoktur ama değil mi?
O piramit
<laughs> O kadar uçmayayım değil mi?
Kilometre de verebilirsiniz, metre de verebilirsiniz.
Tuğba Hanım. Tuğba Hanım, o piramitler nasıl oldu ya? Onu konuşsak.
Santimetre, milimetre.
Piramitleri biliyorsunuz. üç adet var.
Şefim şu anda ekranlarını açan, aramıza yeni katılan sevgili izleyicilerimiz olabilir. Ne yaptığımızın küçük bir özetini geçelim istersen.
Geçelim.
Artık Pişir de Görelim stüdyosunda yepyeni bir etabımız var. Etabımızda beş tane sorumuz var. Etabımızda beş tane sorumuz oluyor ve en çok doğru cevabı veren yarışmacımız biraz avantaj kazanıyor.
Bir avantaja sahip oluyor.
Yemekte bir avantaj kazanıyor. Mesela bugün bizim beşamelli tavuk sarmamız var. Ana malzememiz burada. Biri göğsün kendisini alacak, biri bütün tavuğu alıp göğsü çıkartmaya çalışacak.
Biri de bütün tavuk alacak. Aynen öyle.
Yaklaşık üç dört dakika mı oynar şefim?
Evet, üç ile beş dakika arası oynar.
üç beş dakikalık bir avantaj. Vallahi çok güzel bir etap oldu. Eylem gene uçuyor. Evet, şu ana kadar üç soru sorduk.
Çok havalandım.
Dönelim o zaman, seyirciye döndürelim.
Eyvahlar olsun.
Ne o?
Bir dakika, bu hareket.
dokuz bin sekiz yüz.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim şefim.
Ay.
dokuz yüz otuz beş bin iki yüz on bir metre kaç kilometre oluyor Eylem?
Ya buradan ay sekiz kilometre falandır yani.
Biraz uçtun mu bu sefer acaba?
Bunu aslında kabul etmiyormuş. Bak şöyle. <laughs> Nazar ettiniz.
Burası da dokuz bin sekiz yüz metre.
Ya dünyanın herhalde çevresinde bir tur atınca beş milyon kilometre falan yapıyordu. Siz beşte birini dolaştınız piramitle beraber.
Hayır, bilemeyebiliriz ama bu kadar farklar olmuyor bence.
Peki siz oraya santim mi yazdınız, metre mi yazdınız?
Ucu açık bıraktım.
Yoksa kilometre mi?
Kilometre mi?
Kilometre.
Şuraya C
Kilometre.
Kilometre ama yazmamışsın Emel.
Kilometre.
Ne ya?
<laughs> Emel sen var ya.
Evet, ne? Evet.
Sen bu işi nasıl?
Ah, sürem yetmedi. Bunu kabul etmek gerekir.
Hemen alalım cevabınızı. Santim mi, metre mi, kilometre mi? üç saniyeniz var.
Kilometre.
Kilometre.
Metre.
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 Hayır, kilometre dedi ama.
Metre. Metre dedim ya.
Kilometre yazsa bile
Metre.
Evet Emel'cim dokuz bin sekiz yüz metre dedin.
burası da dokuz yüz otuz beş bin kilometre.
Ne için dedin? Mısır'da bulunan Keops piramitinin yaklaşık yüksekliğini sormuştuk şefim.
Siz yaklaşık on kilometre dediniz piramidin kendisine. Siz de dokuz yüz otuz beş bin iki yüz on bir kilometre diyerek güzel bir sıçrama yaptınız.
Peki kazanan kim oldu acaba şefim?
<laughs> Bakalım.
Ee, Mısır'da bulunan Keops piramitinin günümüzdeki yaklaşık yüksekliği yüz otuz sekiz nokta yetmiş beş metre.
Metre.
Yani yaklaşık yüz otuz dokuz metre gibi düşünün.
Yani gözün kaldı.
Şefim cevaplar dokuz bin sekiz yüz metre ve dokuz yüz otuz beş
Yani zaten. <chuckles>
bin iki yüz on bir metre metre.
bin iki yüz on bir metre.
Evet.
Kazanan Emel oldu.
Emel Hanım oluyor.
Bravo Emel.
Lütfen bir alkış.
Ki siz de hiç yakın
Emel'cim rakibini yakalamayı başardın.
Hiçbir şey
değilsiniz.
Hiç alakası yok ama.
tesadüf değildir.
Evet.
Dünyadaki en uzun doğal yapı Everest Dağı. O da yaklaşık sekiz bin üç yüz metre civarında. Onu sorsak gayet yakın olurdunuz ama siz zaten
Ben yok za ben arşa çıktım. <chuckles>
avantaj mı vermek istediniz? Kazansaydınız çünkü üç sıfır olacaktı.
E, dedim olsun ya, iki bir olur ya öyle şeyler.
Ama en
Peki.
Hallederim ben.
azından şefim Emel rakibini yakaladı. Artık, artık ben de bu oyundayım, ben de varım diyorsun Emel.
Ben bitti demeden bitmez.
Hadi bakalım.
Buraya bir yakın. Bitmez.
O zaman
<chuckles>